Tekrar merhabalar. En sonki videomda zıpkın atan sapan düzeni nasıl yapılır onu göstermiştim. Yalnız o, o düzenekte kafama takılan bir iki nokta vardı. Her şeyden önce şöyle göstereyim bir dakika. Kalemle göstereceğim. Her şeyden önce tutuş şekli. Şöyle tüfek tutuşu dediğimiz şekilde tutmak hedef almayı çok zorlaştırıyordu. O yüzden bunu düzeltmek istiyordum. Diğer bir sebep ise oku yeleksiz atmak zorunda bırakıyordu bizi. Bu beni bayağı üzmüştü açıkçası. Çünkü açık havada iki metreden sonra hemen ok arkasını öne vermeye başlıyordu uçuş sırasında. Bu hiç istemediğim bir şeydi. Biraz kafa yordum bunun üzerinde. Yeni bir tasarımla karşınıza çıkayım dedim. Ve Ninja Yıldızı videomda kesmiş olduğum levhadan artan kes-, kesim artığından şöyle çok basit bir parça yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu sap olarak basit bir ip sargısı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde tutuyoruz. Ardından şu bu arada lastiklerin öbür tarafına da ipten bir köprü ekledim tabii ki, onu da belirteyim. Lastikleri bu düzeneye şöyle takıyoruz parçaya. Şöyle ve de şöyle. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde atış yapıyoruz. Bu tasarımın avantajı şu geçişte yeleğin atılmasına izin veriyor. Aynı zamanda daha tabanca tarzı bir tutuşla hedef almayı da çok kolaylaştırıyor. Evet, bununla bir iki atış denemesini şimdi göstereceğim. Evet, ilerleyen videolarda da bu tasarım hakkında bir nasıl yapılır videosu çekebilirim. Zaten oldukça basit bir yapım. Tek parça bir metal bir sac levhadan oluşuyor. O videoda da görüşmek üzere.